Çember. Sabit bir noktaya eşit uzaklıkta bulunan noktaların oluşturduğu geometrik şekle çember diyoruz. Ne demek arkadaşlar bu? Sabit bir nokta. Burası merkez noktamız oluyor. Bu noktadan sabit uzaklıkta, mesela dört santimetre uzaklıkta bulunan tüm noktaları birleştirdiğimizde, bu sonsuz tane noktayı birleştirdiğimizde oluşturduğumuz geometrik şekle çember diyoruz. Hazır gelmişken anlatalım. Çemberle daire arasındaki fark şudur arkadaşlar. Çember sadece şu çizgiden ibaretken daire içi dolu olan şekildir. Şimdi burada çemberi tanıyalım biraz daha. O merkez. Merkezi genelde O deriz. O orijinden de geliyor. Başlangıç. R yarıçap. İki tane yarıçapı birleştirdiğimizde yani A B mesafesi çap oluyor. Çemberin merkezini çember üzerindeki bir nokta ile birleştiren doğru parçasına yarıçap diyoruz. Yani şu mesafeyi bahsetmiş arkadaşlar. Çember üzerindeki iki noktayı merkezden geçecek şekilde birleştiren A B uzunluğuna ise çap diyoruz. Çember üzerindeki herhangi iki noktayı birleştiren ve çemberin merkezinden geçen doğru parçasına çemberin çapı denir ve R ile gösterilir diye belirtmiştik. Çap uzunluğu yarıçap uzunluğunun iki katıdır. İki katıdır. Yani ne demek istiyor arkadaşlar? Burası yarıçap kadar, burası yarıçap kadar. İki tane yarıçap gelir, bir tane çapı oluşturur. Çember ile daire arasındaki ilişki nedir bir bakalım arkadaşlar. Çember sadece bir çizgiden ibarettir demiştik. Daire ise aynı zamanda içi dolu olan şekildir demiştik. Çember ile dairenin merkezleri, yarıçapları ve çapları aynıdır. Daireye çembersel bölge denir. Dairenin sınırları çember olarak adlandırılır demiş. Yani aslında şu siyah çizgi sadece siyah çizgi çemberken şu içi dolu kısım arkadaşlar nedir? Ee, siyah çizgisiyle beraber yeşil olan kısım dairedir. Şimdi biraz soru çözelim. Aşağıda verilenlere göre istenilen bilgileri bulalım demiş. Arkadaşlar yarıçap çap. Şimdi yarıçap kırk ise iki tane yarıçap bir yere gelir bir çap oluşturur. Yani kırkın iki katı seksen. Yarıçap kırk, çap seksen. Yarıçap yüz, çap iki yüz. Yarıçap yirmi sekiz, çap elli altı. Yarıçap altmış altı, çap yüz otuz iki. Yarıçap yetmiş, çap yüz kırk. Yarıçap elli, çap yüz. Yarıçap on beş, çap otuz santimetre yapar.
Şimdi çaptan yarıçapa gidelim. Çap seksen sekiz. O zaman çapı böl ikiye kırk dört. Çap kırk dört böl ikiye yirmi iki. Çap elli altı böl ikiye yirmi sekiz. Tabi santimetreleri unutmayalım. Çap yüz elli böl ikiye yetmiş beş. Çap yüz yirmi böl ikiye altmış. Çap yetmiş iki böl ikiye otuz altı. Çap altmış altı böl ikiye otuz üç santimetre yapıyor. Yukarıdaki O merkezli çember ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? O A. O A mesafesi arkadaşlar yarıçaptır. Doğru. A B mesafesi merkezden geçiyor. Çaptır. Doğru. O A mesafesi ile O B mesafesi birbirine eşittir. Evet. O A mesafesi yarıçap. O pardon O B mesafesi yarıçap. O A mesafesi yarıçap. İkisi birbirine eşit. Doğru. A ve B noktaları çemberin dışında mıdır? Hayır. Çemberin üzerindedir. Bu yanlış. Aşağıda verilen O merkezli çemberlere göre doğru parçalarını kısadan uzuna doğru sıralayalım demiş. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımızda en kısa mesafe O B mesafesi çemberin dışına bile çıkamamış. O halde O B uzunluğu en kısadır. İkinci olarak O C mesafesidir. Yani yarıçap. En uzunuysa yarıçaptan daha uzun olan O A mesafesidir. İkinci şekle bir bakalım. En kısa mesafe çemberin içerisinde kalan O C mesafesi. İkinci olarak yarıçap. Son olarak da O B mesafesi. Üçüncü şekle baktığımızda O S mesafesi nedir arkadaşlar? Çemberin içinde kalmış. O C mesafesi yarıçap, O B mesafesi yarıçaptan daha uzun bir uzunluk. Çünkü çemberin dışına kadar çıkmış. Evet, olay bundan ibaret gördüğünüz gibi. Çapı yarıçapından on iki santimetre fazla olan bir dairenin çapı kaç santimetredir demiş. Şimdi arkadaşlar çap dediğimiz şey iki tane R'den oluşuyordu. Yarıçap dediğimiz şey bir tane R'den oluşuyordu. İki tane R, bir tane R'den ne kadar fazla? Bir tane R fazla. O halde bir tane R on iki santimetre yapıyor. Bize neyi sormuştu? Bu dairenin çapı. Biz kaç R istiyoruz çap olarak? Çap büyük R ile gösteriliyordu ve bu iki R eşitti. Yani iki tane R istiyoruz. iki çarpı on iki yirmi dört santimetre. Evet, yeşil güzel bir soru. Yanında verilen O merkezli dairenin çap uzunluğu kaç santimetredir demiş. on altı santimetre yarıçap, on altı santimetre yarıçap, iki yarıçap birleşirse on altı on altı otuz iki santimetre çap olacaktır.
Yukarıda verilen çemberlerden küçük çemberin yarıçapı beş santimetre, büyük çemberlerin yarıçapı on santimetredir. Çemberler birbirine değdiklerine göre A B uzunluğunun nedir diye sormuş. Doğrusal olduğunu varsayalım arkadaşlar. Şimdi şöyle merkezler üst üste geldiğini soruda vermiş olsun diyelim biz. O kısım eksik kalmış. Şimdi arkadaşlar yarıçapımız ne kadar? beş santimetre. Buradaki yarıçapımız yine beş santimetre. Şu da küçük, şu da beş, şu da beş. Büyük olan çemberlerimizin yarıçapı on santimetre. Bu da on santimetre, bu da on santimetre, bu da on santimetre. O halde A'dan B'ye kadar olan mesafe beş, on, on daha yirmi, on daha otuz, otuz beş, kırk, on daha elli, on daha altmış. Neymiş? altmış santimetre mesafeye sahipmiş. Yanında O merkezli çember A B C D karesinin içine kenarlarına teğet olacak şekilde çizilmiştir. Çemberin yarıçapı uzunluğu altı santimetre ise karenin çevre uzunluğu nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar böyle durumlarda ne yapıyoruz? Şöyle kenara doğru bir yarıçap çiziyoruz. Bir de öbür kenara doğru yarıçap çiziyoruz. Şimdi değen noktalar buraya kadarki mesafe yarıçap uzunluğu ne dedi? altı. Bu tarafta nedir? altı. O halde şu kırmızı çizginin tam boyu ne yapar? on iki. Burası on iki, burası on iki, burası on iki, burası on iki. Çevresi ne yaptı? on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz. Yukarıda verilen A B C D karesinin içine çember yerleştirilmiştir. Çember karenin kenarlarına değmektedir. Tamam, güzel. Yani tam olarak yerleştirilmiş. Karenin çevresi yirmi dört santim. Arkadaşlar karenin çevresi yirmi dört santimetre ise bir kenarını bulmak için ne yaparız? Öncelikle dörde böleriz. Bir kenarımız altı santimetre. Şimdi şu uzunluğun kendisi altı santimetre ise yarısı bu tarafta, burası merkez olsun. Yarısı da bu tarafta olacak. Yani altının yarısı üç. Bu tarafında da nedir? üç olacak. Çemberimizin yarıçapı üç santimetre olacak. Yandaki A B C D dikdörtgenin içine birbirine eş iki çember birbirine ve dikdörtgeni içten teğet olacak şekilde çizilmiştir. Çemberlerden birinin yarıçapı on santimetre olduğuna göre dikdörtgenin çevre uzunluğu kaç santimetredir demiş. Arkadaşlar yine aynı şekilde yarıçapları gösterelim. Yarıçapları gösterelim. Yarıçapları şöyle gösterelim. Yarıçapımız on santimetre. on santimetre, on santimetre, on santimetre. Şimdi şöyle bir bakıyoruz. Dikdörtgenin çevre uzunluğu soruldu. Uzun kenar on, yirmi, otuz, kırk. Şu D C mesafesi ne oldu arkadaşlar? kırk oldu. Aşağısı da kırk. Dikeylemesine bakalım. on böyle, on böyle. on, on daha kaç yapıyor? yirmi. Yükseklik yirmi, yükseklik yirmi. Tüm çevremizdedir. kırk, yirmi daha altmış. altmış da burada yüz yirmi santimetre oldu.
Evet arkadaşlar, çemberle alakalı e, işleyeceklerimiz bu kadar. Çemberle alakalı arkadaşlar L G S başarı setinden e, ilgili soruları çözebilirsiniz. Veya öncelikle arkadaşlar kazanım testlerine başlayalım.